Merhaba sevgili izleyiciler. Ee, Rusya'nın e, Cumhuriyet tarihimizde diyeceğim, öyle başlayayım. Cumhuriyet tarihimizde ilk defa bir yabancı devletin Türkiye'yi vurmasından sonra ülkeyi yöneten A K P Genel Başkanı biliyorsunuz e, Moskova'ya gitti. Yani Türk askerini orada vuran devletin başının yanına gitti. Ve oradan e, şu an itibariyle belki yandaş yalaka medya tam uyanamadığı için zafer çığlıkları atılmasa bile kısa bir süre içinde Rusya'dan çok büyük bir başarı elde ettik, çok büyük bir diplomasi zaferi diyebilecekleri bir e, zirveden döndüler. Evet, e, Cumhurbaşkanlığı'nın dağıttığı bilgi notunda aslında e, olayın son derece e, olumlu olduğu, Türkiye'nin bütün isteklerini kabul ettirdiği, ateşkes sağlandığı söyleniyor. Şimdi tabii <laughs> işi biraz e, farklı açıdan da bakmamız gerektiğini düşünüyorum. E, sonucu ateşkes deniyor ama ateşkesten anladığımız ne? Bunu e, nasıl kavrayacağız bilemiyorum. Çünkü savaşa hayır diyorsunuz. E, o sırada ateşkese çok seviliyorsunuz. Peki kim ateş ediyordu dediğiniz zaman da ortada aslında daha çok sizin ateş ettiğiniz var. Yani bir yerde hani Mos- Moskova'ya kadar koşup aman ben ateş kesmek istiyorum ne olur sen de buna katkı sağla der gibi bir durum çıktı. Ama orada yaşadığımız birkaç olay var. Ben burada bugünkü teknik imkanlarımla henüz bazı görüntüleri sizlere televizyondaki gibi aktaramıyorum ama izleyenleri biraz rahatsız eden görüntüler oldu bu görüşmede. <clears throat> Önce ekrana gelen görüntülerde işte Türkiye Cumhurbaşkanı sıfatıyla Tayyip Erdoğan ve Rusya Devlet Başkanı sıfatıyla Putin yan yana görülüyor. İşte kamera biraz açılıyor derken Putin şöyle bir el işareti yapıyor. Bir bakıyoruz meğer kenarda bizim bakanlar bekliyormuş. O bakanlar işte ona doğru hemen geliyorlar. O yerinde biraz hafif bir iki adım atıyor ama onlar geliyorlar. Tek tek ellerini sıkıyor. O sırada Tayyip Erdoğan görüşme başlayacak diye yerine oturmuş. Putin'in bu hareketi yaptığını görünce o da ayağa kalkıyor. Fakat Putin gibi gel işareti yapmayıp kendi yürüyor. Bir bakıyoruz bu tarafta da meğer e, Rus bakanlar duruyormuş. Tayyip Erdoğan onların yanına kadar gidiyor. Tek tek ellerini sıkışıyor. Bu arada dikkatimi çeken bir nokta oldu. E, tabii ki bu, bu tür şeylerde heyetler toplanacaklar, gidecekler. Fakat sonuçta bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin e, bir adeta savaş içindeyken yaptığı önemli bir toplantı. Ama bakıyoruz Türkiye heyetinin içinde A K P'nin sözcüsü var, Ömer Çelik. Tamam, Ömer Çelik belki bir önceki dönemin bakanlarından da ama bugünkü sıfatı Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüsü. Bu kadar. Peki Kremlin'de ne işi var? Onu bilmiyoruz. Ama bu arada herkesin dikkatini çeken bir şey daha var. O da Türk bakanların durduğu yer, böyle büyük bir salonun içindeler. Arkada bir heykel var. Tabii ilk bakışta o heykelin ne olduğunu bilmiyoruz, anlamıyoruz ama detaya gelince soruyoruz arkadaki heykel kimdir diye. Arkadaki heykel Çariçe ikinci Katerina. Aa, şimdi Katerina deyince tabii iki tane Katerina var. Bir tanesi bizim meşhur Baltacı ile bildiğimiz Katerina. Çok fıkraları üretilmiştir. Biraz belden aşağı fıkralar tabii genellikle. Ve o işte o dönem işte Baltacı Katerina ile nasıl aşk yaşadı falan diye anlatılan şeyler. Şey, Baltacı'nın gittiği dönem bin yedi yüz on bir yıllarında birinci Çariçe Katerina olarak bilinen. Hayli de güzel olduğu söylenen bir kadın. Tabii bu e, geçmiş dönemin e, herkes resimler çizmiş ya, çizerken hep erkekleri öne aldıkları için mesela kadınlar çok güzel, dünya güzeli falan denilen kadınlar, bakın o Batılıların çizdikleri tablolara, e, yani Michelangelo'ya da bakın, yani Leonardo'ya da bakın. Tablolardaki kadınlar böyle hani bugün anlamıyla böyle aman aman güzel kadınlar değil aslında. Genellikle kilolu bir kere. Yani bugünkü kadınlara baktığı zaman o kadınlar diyorlar ki ya bunlar çok şişman. Yani işte ben de baktım şimdi sizle konuşmadan önce. Mesela birinci Katerina'da da hani erkeklere çok meraklı, güzeller güzeli denilen ikinci Katerina'da çizili resimlerinde, yani tablolarında aman aman o kadar güzel gözükmüyor. Fakat abi, enteresan durum. Bu geçmişteki tablolara baktığınız zaman e, erkekler çok daha gösterişli, yakışıklı böyle, yani baktığın zaman ha işte erkek diyorsun, yani işte çar diyorsun, adam böyle hani çar şeyi var. Şey olmalı ya böyle hani haşmetli, o var. Ama kadınlarda o yok. Hani çıplak kadın, meşhur çıplak maya tablosu vardır biliyorsunuz. Gauguin kimin? Gauguin. Evet. Yok. Çıplak maya. Evet. Çıplak bir kadın vardır. Çırılçıplak ve o döneme göre de çok ilerici bir şeydir. Çünkü çıplak kadını gösteriyor. Ve ona baktığın zaman yani bugün bizim yani en sıradan mankenden çok daha çirkin kadınlar. Yani en sıradanı bile ondan fevkalade güzel. Yani demek ki özen göstermiyorlar. Ben zannetmiyorum yani kadın her dönem süsüne, görüntüsüne meraklıdır falan. Neyse bu şeye girmeyelim. Bu tabii bizim tarihimizdeki en önemli magazin olayıdır bu Baltacı Mehmet birinci Katerina. birinci Katerina ile işte denir ki Osmanlı-Rus Savaşı'nda iki bin, şey, bin dokuz yüz on birdeki aslında Türk ordusu fena halde Rusya'yı indirmek üzere, Çarlık teslim olacak. Fakat işte o sırada birinci Katerina güzelliğini kullanarak Baltacı ile ilişki kurar ve bir bakarsınız Rus çarı teslim şartlarını görüşmeye hazırlanırken Baltacı kuşatmayı kaldırır, alelacele bir anlaşma yapılır ve dönülür. Denir ki işte Katerina aldı. Tabii bunlar aslında e, tamamen e, efsaneler. E, hiçbir tarihi kayıtta bunları görmüyoruz ama bu var. Şimdi bundan elli bir yıl sonra gelen ikinci Katerina var. İşte Osmanlı'nın asıl belalısı bu ikinci Katerina. Bu ikinci Katerina bir kere bekar, hiç evlenmiyor. Fakat erkeklere çok meraklı. Sayısız sevgilisi var ve iki şeyle tanınıyor. Bir, bazı gecelik sevgililerini öldürtüyor. Yani konuşmasınlar. Bazılarını ise çok zengin ediyor. Onlara saraylar veriyor yani. İşte o günün şeylerinde neyse ev veriyor, makam veriyor falan. Ama kırk üç yıl boyunca da kalıyor. Çünkü neden? Çok dirayetli, çok müthiş bir şey. Yani özel hayatı biraz kadınsal olarak da kötü gözüküyor. Ama siyaseti ve devlet yönetiminde son derece katı, sert bir şey. Ve bütün Rus çarları içinde Osmanlı İmparatorluğu'na en ağır hasarı veren Çar, Çariçe ikinci Katerina. Bir kere ne var söyleyeyim. Bugün Boğazlar konusunda yaşadığımız sorunların atası, bir başlangıcı e, bin yedi yüz kaçtı? E, tam yanlış şeyi söylemeyeyim. Efendim bin yedi yüz doksan ikideki savaştan sonra, Rus savaşından sonra Kırım'ın tamamen kaybedilmesi. Aslında ilk savaş bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört arasında yaşanıyor. E, pardon, yani şey tabii orada yaşanıyor. Çariçe bin yedi yüz altmış ikide geliyor. bin yedi yüz doksan altıya kadar kalıyor. bin yedi yüz seksen ikide Rus Harbi çıkıyor. Bu Rus Harbi'nin sonunda Kırım Hanlığı kuruluyor. Bağımsızlaşıyor. Yani Osmanlı toprağı ama biz onları Ruslara vermiyoruz. Ne diyoruz? Burada bağımsız bir devletçi kurulsun. Bir şey gibi. Kuruluyor. Fakat Çariçe Katerina'nın en büyük şeyi Kırım'ı almak. Çünkü Kırım'ı aldığı zaman Karadeniz'i yukarıdan kapatıyor. Oraya korumalı bir yer, e, tersane kurabiliyor, liman kurabiliyor ve donanmayı yerleştiriyor. Kırım onun için çok önemli, Çarlık Rusyası için. Aynı zamanda Karadeniz'in hakimiyetini eline geçirmiş oluyor ve Boğazlardan da Akdeniz'e akabilme hakkını ele geçiriyor. Yani Boğazlar sorunu ta bin yedi yüz altmışlarda başlamış bir sorun. Sonuçta dokuz yıl sonra, yani hanlık kurulduktan dokuz yıl sonra diyor ki şey, Kırım'daki hanlık, biz Rusya'ya ilhak ediyoruz. Oraya katılıyor. Tabii Çar, e, Çariçe şeyin çok bunda emeği var. Katerina yani. Muazzam bir siyaset uyguluyor ve sonunda e, Kırım oraya geçiyor. Bunun üzerine Osmanlı tabii ayaklanıyor. Olur mu böyle şey diye. bin yedi yüz seksen yediden bin yedi yüz doksan ikiye kadar süren yeni bir Rus Harbi çıkıyor. Ve bunun sonucu maalesef çok ağır oluyor. Ve birinci Abdülhamit döneminde başlayan bu savaş üçüncü Selim döneminde anlaşmayla bitiyor ve Kırım tamamen Ruslara geçiyor. Böylelikle ilk defa Osmanlı Devleti ilk defa bu dönemde Müslüman toprakları, gerçek Müslüman topraklarını bir Hristiyan devlete kaptırmış oluyor ki bu Osmanlı tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri. İşte Çariçe Katerina bu. Ve ondan sonra bizim Ruslarla ilgili bütün savaşlarda ya da siyasetlerde sürekli gerilemişiz. Sürekli toprak kaybıyla, savaş kaybıyla gitmiş. Ta ki Çariçe ölene kadar, bin yedi yüz doksan altıya kadar. Zaten bin sekiz yüzler başlıyor. bin yedi yüz doksan altıdan sonra bin sekiz yüzlerde de Osmanlı'nın sürekli gerilemesini, ondan sonra biliyorsunuz işte Balkanlar gitti, Yunanistan gitti, Afrika'nın kuzeyini kaybetmeye başladık. Kaybettik, kaybettik, kaybettik. bin dokuz yüzlerin başına geldiğinde işte özellikle birinci Abdülhamit, hani Ulu Hakan dedikleri, pardon ikinci Abdülhamit döneminde de e, Türkiye neredeyse işte Anadolu'da sınırlı biraz e, Trakya'da olan ülke konumuna geldi. Son padişah Abdülhamit'le de Sevr yapıldı. Aslında İzmit'ten Ankara'ya kadar olan ve denize çok az kıyısı olan bir iç devlet haline gelmişken neyse ki bu ülkenin aklı selimi galip geldi. Mustafa Kemal gibi bütün dünyanın parmak ısırdığı bir deha Türkiye'nin başına gelerek e, bitmiş olan Osmanlı İmparatorluğu'nun küllerinden yepyeni bir Türkiye Cumhuriyeti yarattı ve bugünlere kadar geldi. Şimdi o yıllardan bu yıllara Rusya'yla ilk defa bu kadar ters duruma geldik bundan bir hafta on gün öncesine kadar. Efendim ondan önce bir Rus uçağı düşürüldü. Ama ne oldu? Ben düşürdüm. Yok ben değilmişim meğer. Oymuş. En sonunda cemaat, cemaatçi zaten darbeci. Abi Putin kusura bakma biz yapmadık da geldi iş. Ama bu seferki çok ciddiydi. Çünkü ilk defa Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana ilk defa bir dış devletin, bir yabancı ülkenin fiili saldırısına uğradı. Ve bu maalesef yenildi, yutuldu. İşte en son e, Moskova zirvesiyle de Çariçe Katerina'nın heykelinin altında. Belki de ta bin yedi yüz seksenlerde doksanlardaki ağır hezimetin bir örneğini de beş Mart'ta e, tekrar Rusya'da yaşadık. Ama bunu iktidar, efendim biz oradaki bir takım taleplerimizi yerine getirdik. İşte Suriye ordusunu durdurduk. Eğer Suriye bir daha bize saldırırsak cevap verme hakkımızı saklı tuttuk. İşte orada devriye gezeceğiz diyerek kısa süre için kendini belki avutacaktır ama bilin ve inanın ne kadar zafer söylense söylesinler. Efendim lider diplomasisinin zaferidir bu desinler. E, Tayyip Erdoğan ve iktidarı Türkiye'yi bu konuda çok önemli bir e, aşama kaydetti deseler, derlerse desinler. Bu işin dikiş tutması mümkün değil. Ama buradan yararlanarak ve muhalefetin aymazlığından da güç alarak Türkiye'yi bir baskın seçime götürme ihtimalleri var mı? Evet, onu tekrarlıyorum. O ihtimal hala var. Evet, bu hafta sonu bu kadar. Ee, tekrar görüşmek üzere. İyilikler, esenlikler, hoşça kalın.